İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den, karizmatik oyuncu Kadir Doğulu'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için video halinde yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonu sonuna kadar izlersiniz. Arkadaşlar, başarılı oyuncuların en son yeniliklerini anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonu sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.